Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrar Skinland'dayız. Bir takas sitesindeyiz. Size bundan bahsedeceğim hemen. Tabi videoya geçmeden önce arkadaşlar açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten takas veya yükleme yaparsanız 10 dolarlık yüklemenizde 1 dolar, 50 dolarlık yüklemenizde 5 dolar, 100 dolarlık yüklemenizde veya takasınızda 10 dolar ekstra bir bonus elde edeceksiniz. Her türlü bankalarımız mevcuttur. Şuradan da göstereyim. Her türlü bankalar mevcuttur ama ben size kriptoyu tavsiye ederim. Daha hızlı olur, daha sıkıntısız olur. Bankalarla uğraşmadan kripto ile her türlü yükleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Burayı anlattığımıza göre aşağı inelim. Kripto ile para çekme yöntemini de burada kısa bir video var. Buna bakarak kısa bir şekilde nasıl çekilir, nasıl edilir yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen aşağı inip aşağıda da anlaşmalı YouTube kanallarını görebilirsiniz. Böyle skin satın alma yerine gelelim. Burada en son 30 dolarlık bir fiyat yapmışız. Da şu Field Printstream'e girelim. Şimdi 31 dolar. Skin fiyatı 41 dolar. Burada takas süresi olan var mı? Vardır. Görmüş olduğunuz gibi. En üste çıkalım. 31 dolar o buradaki büyük ihtimalle değilmiş. Ben burada her zaman size takas yerindeki olan dropları tavsiye ederim. Biraz bekleyeceksiniz. Yani yatırımlık bir drop almak istiyorsanız, uyguna bir drop almak istiyorsanız buradan almak sizin için en iyisi, en uygunu buradan gelir. Bakalım hemen 31 dolarlığa. Yok, burada yokmuş. Tamam, 32 dolarlıklar falanmış. Kilidi açılmış, kimse almamış. Ana sayfaya geçelim. Satın al. Umarım bir gün bunlardan bir tane bizde de olur. Şunu silelim. Şuraya 150 dolar yazalım. Yazamadık galiba. Yazmışız. Minimum limit 100 dolar olsun. 100 dolar 150 dolar arası, 150 dolar bir drop'u yok büyük ihtimalle. Da 145 yapsam varmış, göstermiyor. Bazen böyle sıkıntılar yaşayabilir. Alt limiti belirlerseniz hangi aralıkta size gösterir. Güzel bir bıçağımız var. Şimdi ben ne diyeyim? Float'la aramayacağım. Phase 1 blok bıçak seçmediğim için. Phase 2 103 bıçak seçmediğim için değil. Fiyat çok az olduğu için, yani bıçaklarda yok. Mesela şöyle yapsam çok sıfır var. Şöyle yapıp Phase 1 yapsam görmüş olduğunuz gibi fiyattan dolayı. Şöyle şöyle silelim. Bir sıfır daha silelim. Şunu da kaldıralım.
Çıkartma. Aramar 2020 istiyorum. Şunu silelim. Sildim. Phase 1'e iptal edelim. Ettik. Aramar'la tüm çıkartmalar fiyat aralığında hemen çıkıyor. Aramar değil. Ben Aramar istemiyorum. 2021 var mı? Var. Stockholm. Orada ben mesela Eternal Fire'lı bir çıkartma istiyorum. Onu buradan arayarak bulabilirim. Şuradan hemen ben Charm'lı istiyorum. Yokmuş. Başka iki türlü de charm'ımız mevcut değil. Ama 2021 savaş görmüş değil. Asiimov'a bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi tüm çıkartmalar 2021. Arada bir iki tane oynayabilir. Bir tane bile olsa size gösterir çünkü. Alttakine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi. Benim aldıklarım burada. Görebilirsiniz. Evet, yenilenirse. Yenilendi. Aldıklarım droplar burada. Şu M4A1 Spins'imi yeni çekmiştim. Bunu birleştirerek bir bıçak almayı düşünüyorum. Burada da süre biraz daha uzayabilir. Bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğeni yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.